3. Evet arkadaşlar, bugünkü dersimizde üçgenlerle ilgili genel bir tekrar testi hazırladım. Onunla ilgili gerekli soruları çözüp üzerinden de zaten gerekli bilgileri vereceğim. İlk sorumuza başlayalım. ABC üçgeninde AH BC'ye dik verilmiş ve AH kenar ortay olarak verilmiş. Buna göre diyor AB nedir diyor. Bununla ilgili bir bilgi vermiştik, hemen hatırlatalım. Neydi? Bir üçgende yükseklik aynı zamanda kenar ortay oluyorsa o üçgen ikizkenar üçgendi. O öyleyse üçgenlerimizi ikizkenar olarak ayarladık. Ne yapacağım? Birbirine eşitleyeceğim. 2x artı 5 eşittir 3x eksi 1 ise attım 2x'i. Ne oldu? 3x eksi 2x'ten x eşittir 5 artı 1'den x'i 6 buldum. Bizden istenen bilgi ne? AB kenarı. Hemen gidiyorum. X'i yerine yazıyorum. 2 çarpı 6 artı 5'ten 2 kere 6 12, 17 değerini buluyorum. İkinci sorumuza geçelim. İkinci sorumuzda yukarıda KLM üçgeninde LT ve TM açıortay olduğuna göre diyor. Buna göre diyor LKM açısı kaç derecedir? Yani şu açının ölçüsünü soruyor arkadaşlar. Burada açıortay dediğine göre bunlar birbirine eşit. Şurası da birbirine eşitti. Öyleyse buralara AA diyelim. Buralara da BB diyelim. Bu tarz soruyu sınıfta da benzerini çözmüştük. Neydi? Bir üçgende iç açıların ölçüsü 180 derece olduğuna göre hemen alalım. A artı B artı 130 eşittir 180'den A artı B'yi 50 derece buluyorum. Üçgenin geneline, büyük üçgene baktığımda ise 2A artı 2B artı soru işareti eşittir 180 olarak görünüyor. Öyleyse A artı B 50 ise 2A artı 2B'nin değerini 100 olarak alırım. Soru işareti eşittir 180 ise soru işaretini 80 derece buluruz. Evet arkadaşlar, şimdi üçüncü sorumuza devam edelim. Yukarıda SAP geniş açılı üçgeninde verilenlere göre diyor PA kaç santimetredir diyor. Bir şey öğrenmiştik, neydi o? Bir üçgende iki tane yükseklik veriliyorsa aklımıza gelecek olay üçgende alan konusuydu. Öyleyse üstelik bir de soru içerisinde ipucunu da vermiş. Geniş açılı demiş. Biz biliyoruz ki geniş açılı üçgenlerin yükseklikleri dışarıdaydı. Öyleyse SAP üçgenini ele alacağım. Hemen çiziyorum kenarlarını daha iyi fark etmemiz açısından. Çizdim SAP üçgenini. Burada iki tane yükseklik var. Bir tane tabanım var. Burası ne? 6 taban çarpı yüksekliğim, burası dışarıda kesişti. 4 bölü 2 üçgende alandan gidiyorduk. Ve yine aynı şekilde aynı alanı veren PA kenarının uzunluğu çarpı oranın yüksekliği 2 bölü 2'den de gidiyorduk. İkiler gitsin. 6 kere 4 24 çarpı 2 PA'dan PA uzunluğumu 12 santim buluyorum. Bu soruda dikkat etmemiz gereken, dediğim gibi iki tane yükseklik veriliyorsa üçgende alan konusundan şüpheleneceğiz.
Sorumuz böyle. Dördüncü sorumuza geçelim. ABC üçgeninde A açısının açıortayı hangisidir dediğinde bu tarz sorularda arkadaşlar genelde şıklardan da gitmemiz kolay oluyor ama isterseniz bütün kenarların yani bütün açılarını hesaplayalım, ondan sonra onu ikiye bölelim. Öyle de olabilir ama şıklardan gitseniz de doğru cevabı bulacaksınızdır. Hemen hesaplayalım. 20 derece, 15 derece, 5 derece, 15 derece, 10 derece ve 15 derece olarak vermiş. Hepsini toparlarsak 35, 40, 55, 65 ne oluyor? 80 oluyor. 80 derecenin açıortayını hemen buluyorum. 40 derece. Öyleyse bana 40'ı veren açı 20, 35, 40. Şuraya gelen açı yani neresidir? AP kenarıdır. Dediğim gibi şıklardan gitseniz de doğru cevabı bulacaksınızdır. Geldik 5. sorumuza. Yukarıdaki ABC üçgeninde AHBC kenarının yüksekliği diyorsa, yükseklik deyince aklımıza gelecek açımız neydi? Dik olmasıydı. AK ise diyor BAC'nin açıortayıdır diyor. Açıortaysa şurayla şurası birbirine eşit verilmiş. Buna göre diyor hak açısı nedir diyor. Hemen bakalım. Bu soruda arkadaşlar şurayı 60, şurayı da 40 vermeyi unutmuşuz. Hemen yazalım, ekleyelim. 60, 40 daha arkadaşlar 100 derece. 180'den hemen 100'ü çıkarıyorum. 80 derece. 80'i kaça böleceğiz arkadaşlar? 40 40 diye ayrılıyordur. Doğru mu? Şimdi burada üçgenlerle ilgili bilgimize dönüyorum hemen. 40, 40, 80 iki iç açı kendisine komşu olmayan bir dış açıya eşitti. Öyleyse buraya düşen açımın ölçüsü 10 derece olarak belirlenir. Evet, üçgende dediğim gibi açılarla ilgili bir soruydu bu da. Altıncı sorumuza geçelim. Yukarıdaki geniş açılı üçgende yükseklikler hangi noktada noktadaş olabilir diyor arkadaşlar. Bu tarz soruda bilgi sorusudur bu. Üçgende geniş açılı üçgenlerin yüksekliklerinin nerede kesişini bilmek gerekiyordu. Onu da neresi olarak biliyoruz arkadaşlar? Dışında kesişir. Yani direkt kafadan R noktası diyebiliriz. Dediğim gibi bilgi sorusudur bu da. Geldik 7. sorumuza. Verilenlere göre diyor en uzun kenar hangisidir? Bununla ilgili bir konuyu hatırlayalım. Neydi? 3 tane özelliğimiz vardı. Dar açılı üçgenlerde en büyük açının karşısındaki kenar en büyüktü. Dik açılı üçgenlerde dikin karşısı yani hipotenüsün karşısı en uzun kenardı. Geniş açılı üçgenlerde de geniş açının karşısıydı. Burada adam çok güzel sormuş soruyu. Neden? Hep dik vermiş ki öğrenci bu bilgiyi biliyor mu diye. Hiç açı vermemiş dikkat ettiyseniz dikten başka. Şimdi buradan başlıyorum. Burada en uzun kenar KB kenarıdır. Yani şuradan başlıyorum rotamı. Burada en uzun kenar KB kenarı iken diğer üçgene geçtiğimde buradaki en kısa kenar kalabiliyor. Yani buraya geçtiğimde ne oluyor? Bu açı özelliğini, bu kenar özelliğini yitiriyor. AK özelliği en büyük kenar olarak belirleniyor. Öbür üçgene geçtiğimde orada da yine burası özelliğini yitiriyor ve karşısı en uzun kenar KP kenarı olarak karşımıza çıkıyor arkadaşlar.
8. sorumuza bakalım. Güzel bir sorudur. Aşağıda verilen üçgenin en küçük açısı C olduğuna göre diyor. AB'nin en büyük ve en küçük tam sayı değerini bulalım diyor. Üçgen eşitsizliği ile alakalı bir soruydu. Hemen hatırlayalım. Öncelikle bunda bir tane koşul vermiş. C açısını en küçük vermiş. Bu bir koşuldur. Koşula bakmadan bizim direkt yazacağımız olay neydi? Bir kenar, bilinmeyen kenar diğer iki kenarın toplamından neydi? Küçüktü. Farkının mutlağından da büyüktü. Aynı zamanda bize soruda şunu diyor arkadaşlar. C açısı AB'nin nedir? C açısı ABC'nin en küçük açısıysa C açısı diğer en küçük kenardan da küçüktür. Yani x küçüktür 16'dan da diyebiliriz. Değil mi? AB'nin. Tamam. O zaman x 16'dan da küçükse hemen eşitlemelerini yapalım. 3 küçük, x küçük 16 mı oldu? Ne alıyorduk burada arkadaşlar? Büyüğün küçüğü, küçüğü kuralı, küçüğün de büyüğü kuralı vardı hatırlarsanız. Büyüğü kuralı. Öyleyse en küçük alabileceği değer 4, en az. En çok alabileceği değer ise 15 olarak belirlenir diyoruz. Yani en büyük 16, en küçük 4 olarak belirlenir. Pardon, en büyük 15. Geldik 9. sorumuza. Bu soru da çok güzel bir soru. Aşağıdaki bazı kamu kuruluş yollarına ait krokimiz verilmiştir diyor. Krokiye göre birbirine en uzak ve en yakın olan kurumları belirleyin diyor arkadaşlar. Bu tarz sorularda ne yapıyoruz? Dar açılı üçgen olduğu için en büyük açının karşısında en büyük kenar vardır mantığıyla hareket edeceğiz. Öncelikle bilinmeyen açıları bulacağız. 50, 70, 120 ise buraya 60 derece kalıyor. 66, 76 daha 142, 180'den çıkarıyorum. 38 derecede burası kalıyor. Bu tarz sorularda arkadaşlar garanti yolu olsun diye tek tek yazacağım. Birinci üçgende şuraya birinci üçgen, buraya ikinci üçgen olarak verelim. Garanti yolumuzu bir anlayalım. Buradaki en kısa kenar neresidir? Hatta şöyle isimler de verebiliriz. A, B, C, D ve E olarak. En kısa kenar E küçüktür. Ondan sonra 66'nın karşısı B küçüktür. Ondan sonra da 76'nın karşısı geliyor. İkinci üçgenime baktığımda en kısa kenarı neresi olarak görüyorum? 50 derecenin karşısı küçüktür. Ondan sonra C açısı. Ondan sonra da neresidir? En büyük kenarımızla E açısı olarak belirlenir. Şimdi en uzak mesafe, yani en büyük mesafeye bakıyorum. En büyük burada neresi E iken E'den de büyük bir A var. Doğru mu? Yani A en büyük arkadaşlar. En uzak. Sorudaki en uzak en büyük oldu. Geldim buraya, en yakın mesafe kısaya bakıyorum. Burada en küçük E açısı iken buradaki en küçük açıya baktığımda ise ne oluyor? E'den de kısa bir kenarım var. Hangisi o? D kenarı da en kısa kalıyor. Benim burada A açısı dediğim yer neresi? A'ya karşılık gelen yer hastane ve belediye arası en uzak.
Geldim D açısına karşılık gelen kısım ise valilikle okul arasındaki kısımdır. Burası da en kısa mesafe olarak bulunur arkadaşlar. Geldik 10. sorumuza. Diyor ki bir duvar saatinde akrep ile yelkovanın uçlarını cetvelle ölçen bir öğrenci bu uzunluğun 26 santimetre olarak gösterdiğini görüyor diyor. Akrebin uzunluğu 10 santimetre olduğuna göre yelkovanın uzunluğunun alabileceği tam sayı değerleri kaç tanedir? Not olarak da akrep yelkovandan kısadır arkadaşlar. Bilmeyen arkadaşlarımız için soruda belirtilmiş. Diyor ki akrebimin uzunluğu 10 santimetre olsun diyor. Şu da yelkovanımın uzunluğu olsun diyor. X diyelim ona da. Diyor ki akreple yelkovanın arasındaki mesafe şurasında da 26 santimetre olarak ölçmüş. Bu tarz soruda arkadaşlar yeni nesil soruya daha yakındır bu soru. Üçgen eşitsizliği sorusu. Şimdi burada şu bilgiyi vermesi de önemli. Öncelikle koşul olmadan bir şartımızı yazalım. Diğer iki kenarın toplamından büyüktü. Farkının mutlağından küçüktü. Şimdi diyor ki akrep yelkovandan küçükse diyor, büyükse diyor. Yani yelkovan daha büyük diyor. Yelkovanı soruyor. Yelkovanın uzunluğunu. Öyleyse x bir de neyden büyük olmak zorunda? Akrepten büyük olmak zorunda. Şurası akrep, burası ise yelkovandır. O zaman x aynı zamanda 10'dan da büyük mü? O zaman küçüğün büyüğü 10, küçük x küçük 36 arasını bulduk. Bu tarz sorularda arkadaşlar kısa yolumuzu şöyle bulacağız. Kaç tane değeri vardır diyor. 10'dan 36'ya kadar sayıları yazmak yerine son terim eksi ilk terim mantığını kullanacağız. 11'den 12, 13 nokta nokta 35'e kadar gidiyor bu sayı. Son terimim 35, ilk terimim 11, arada da bir tane fazlalık. Son terim eksi ilk terim artış miktarı artı 1 olarak ekliyorduk. 35'ten 11 çıktı. 24, 25 tane sayımızın değeri varmış diyoruz. Diyorum. Teşekkür ediyorum arkadaşlar. Öncelikle önermek istediğim şey videonun başında söyleyecektim. Soruları öncelikle okuduğunuzda çözümlerine bakmadan kendiniz çözün. Daha sonra yapamadıklarınızı çözüm olarak bakarsanız daha faydalı olabilir.